Bulunduğumuz kompleks Türkiye'nin, Türk savunma sanayisinin en büyük hafif mühimmat fabrikasıdır. İçinde bulunduğumuz kompleksimiz 404 bin metrekarelik bir alanda 30 bin metrekarenin de kurmuş olduğumuz bir fabrika alanımız mevcuttur. Milli Savunma Bakanlığımızın da denetimlerinden geçerek 9-19 diye tabir ettiğimiz fişeklerimizin şu anda üretimini yapıyoruz. Bir sonraki aşamada 5.56-45 diye tabir ettiğimiz fişeklerimizin üretimine geçeceğiz. Bir sonraki aşamada da 7.62-51 kalibreli fişeğimizi hem Türk savunma sanayisi alanında vermiş olacağız. Yıllık 360 milyon adet fişek üretim kapasitesine sahip bir fabrikanın içindeyiz şu anda. Öncelikle 360 milyon adet fişeğimizi biz Milli Savunma Bakanlığımız, askerimiz ve polisimize verdikten sonra bunun ihracat pozisyonuna geçeceğiz. İhraç edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne 80 milyon euroluk bir katkı sağlayacak bir fabrikanın içindeyiz şu an. Bu bizim için çok değerli ve önemli. Baktığımızda, geçmiş tarihlere baktığımızda dışa bağımlı olan bir Türk savunma sanayisinden bahsediyoruz. Ama bugün içinde bulunduğumuz şartlar ve konjektürel bakımından da Türk savunma sanayisi artık dışa bağımlı kesinlikle ve kesinlikle değildir. 2001 yılından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Türk savunma sanayisi adeta şaha kalkıyor.
Burada ciddi manada bize, özellikle Türk savunma sanayi şirketlerine ciddi manada bir güç veriyor. Ve buradan aldığımız güçle artık Türk savunma sanayisi dünyada da, biz bugün yurt dışına çıktığımız zaman bunun ne kadar etki ve önemli olduğunu görüyoruz. Bugün yurt dışında görüşmelere çıktığımızda gerçekten Türk savunma sanayisinde üretilen malzemelerin, evet Türk savunma sanayisi ürettiyse, Türkiye ürettiyse kaliteli üretmiştir, sağlam üretmiştir dediklerini görüyoruz ve bu da bize ciddi manada bir gurur veriyor.